Bir tarafta pahalı matkap uç takımı ile diğer tarafta ise her hırdavatçıdan bulabileceğiniz ucuz matkap uçları. Bugün Milwaukee'nin matkap uç takımını değerlendireceğiz. Bunu da değerlendirirken bu matkap uçlarıyla karşılaşmasını yapacağım ki ha, bu parayı vermeye gerek var mı yok mu bunu göstermeye çalışacağım. Setin içerisine bakacak olursak vidalama uç takımları var. Metal delmek için uçlar var. Toplamda sekiz tane ve multi uç takım var. Yani multi uç takım ne demek? Tek bir uç ile hem betonu hem metali hem de ahşabı delebiliyorsunuz. Yani farklı uçlar takmanıza gerek yok. Ve darbesiz modda betonu bile delebildiğini söylüyorlar. Bunu da test edip göreceğiz. Şimdi hemen aşağı inelim ve performansına bakalım. Hadi bismillah. Dedim.
Milwaukee'nin uç takımını gerçekten çok beğendim. Performans olarak çok çok iyi. Özellikle multi uç takımı çok iyiymiş. Parke taşta darbesiz modda delim yapabildi. Hiç sorun yaşamadı. Darbeli moda alınca zaten daha hızlı bir şekilde deldi. Tek eksi gördüğüm nokta ise uç kısımları keskin normalde. Ama şimdi şu anda şimdiden aşınmış durumda. Yani bu ne kadar süre dayanır açıkçası bunu bilmiyorum. Hani performans olarak süper ama uzun süre bu performans devam eder mi? Bunu da zamanla göreceğiz. Özellikle dediğim gibi multi uç takımı beklediğimden çok daha iyi çıktı. Şu ucuz beton delme ucu hiçbir işe yaramadı. Çöp çıktı. Metal delme ucu yine çöp çıktı. Ahşap delmede sorun yok. Ama şu multi uç bundan daha hızlı deldi.